Herkese merhaba. Bugün sizlerle Haydari tarifini paylaşacağım. Burada süzme peynirimiz var. Yarım kilo süzme peynir kullanıyoruz. Bir dilim beyaz peynirim var. Şimdi bunu güzelce ezip içerisine katacağım. Şimdi küçük tavamızın içerisine bir miktar yağımızı alıyoruz. Şimdi nanemizi yakacağız bunun içerisinde. iki tatlı kaşığı kadar nane kullanıyoruz. Güzelce kokusu çıkıp yanına kadar bekliyoruz. Fazla yakmıyoruz. iki üç dakika kadar bu şekilde kızardıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi, e, yoğurdumuzun ve beyaz peynirimizin içerisine nanemizi katıp güzelce karıştırıyoruz. Hızlı şekilde hazırlayabileceğiniz harika bir meze tarifi. Umarım sizler de bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.